Herkese selamlar. The Wolf Pack kanalıma hoş geldiniz. Geçen hafta hastalanınca videomu yapamadım fakat yazısı hazırdı. Ama tam ayaklandım yapayım şu videoyu derken arka arkaya görseller ve fragman geldi. Hayli eski yazıyı sonraki haftaya erteledim ve oturdum bu haftanın videosu için fragman incelemesi hazırlamaya. Sonra diyeceğimi başta söyleyeyim. Fragmanı çok beğendim. Görünüşüne göre Martin haklı, dizi çok iyi gibi, beni bile kazanmayı başardılar. Yine de eleştirilecek de birçok konu olacağını tahmin edebiliyorum. Zaten daha yayımlanmadan eleştirecek mesele varsa izlerken daha fazlası olacaktır. Genel olarak dizi seyrini etkilemeyecek şeyler olması temennisiyle artık. Şimdiden uyarmam gerek. Arada spoiler olabilecek şeylerden bahsedeceğim. İstemiyorsanız bu videoyu izlememelisiniz. Bazı onaylanmış şeylerden başlayalım. Dizi büyük konseyle başlıyor. Yaşlı kralı görüyoruz ki hayal ettiğimden daha huysuz bir görüntüsü var. Yine de en sevdiğim Targaryen kralını görmek iyi. Yayımlanan görsellere bakarsak turnuva sahnesinde Daemon gerçekten de Cole ile dövüşüyor. Yani AB için düzenlenen turnuva bu. Fragmandan başlayalım şimdi. Fragmanın başı böyle kısa bir video gibi olmuş. Sonra asıl fragmana geçmişler. İlk kısımda savaş geliyor ve HBO kanalındaki altyazıda Laenor Velaryon deniyor konuşan için. Arkada bir ejderhanın uçuşunu görüyoruz. Hightower ve adamlara eğiliyor. Muhtemelen trailer'da gördüğümüz ejderha kayası sahnesinden başka bir kesit. Hani Daemon teaser'da ejderha inine girdiği, sonra yayımlanan görsellerde onaylandığı gibi yumurta arakladığı ve trailer'da dışarı altın yumurtaya çıkıp arkasına altın pelerinleri ve beyaz solucanı alıp Hightower ve muhafızlarla karşılaştığı sahneden bahsediyorum. Tekrar ediyorum, bu sahne kesinlikle kitaplarda yok, tamamen dizi eklemesi. Anladığım kadarıyla Daemon ve Hightower arasındaki düşmanlığı daha açık ve temele dayandırarak işlemek istemişler. Kitaplarda özel olarak bir şey olmamıştı diye hatırlıyorum. Hani kral eli tabiri caizse tipini sevmiyordu Daemon'ın. Kötü bir kral olacağını düşündüğünden tahttan uzak durması gerektiğini düşünüyordu. Ama dizide bu ayrışmayı körüklemeleri ve daha derin hale getirmeleri güzel bir tercih olur bence de. Ejderha ayrıntısı üstünde duralım. Uçan ejderha uzakta durduğundan net göremedim ama üstünde biri var gibi ve karşısında da yerde başka ejderha. Onun boynu böyle solucan gibi uzun. Bu sebeple Daemon'ın kan solucanı lakaplı ejderhası olabilir. Bu durumda diğer ejderha yüksek ihtimal Prenses Rhaenyra'ya ait. Sonra tekrar geleceğiz buraya.
Arka arkaya gelen görselleri tanımlamak ilk aşama biraz zor olabiliyor. Daemon'ı altın pelerinli elbisesiyle pis bakışlar atarken görüyoruz. Alevlere bakan bir adam sahnesi geliyor arkadan. Yanık yüzlü, maskeli bir adamın sahnesi vardı. Muhtemelen aynı kişi ama kimdir muamma. Farklı kişiler de olabilir, aynı kişi de olabilir. Basamak Taşı Savaşı'ndan olabilir bu sahne. Sonra miğferli Daemon ve adamlarını birilerini döverken görüyoruz. Trailer'da Daemon'a alkış tutan altın pelerinlerin dövdüğünü gördüğümüz şehir insanları, şehirdeki o insanların sahnesinden kesit herhalde. Dövdü avlanan savaş tipler bu sefer de muhtemelen bu gerçekten kral toprakları sahnesi. Arkadan gene sürücüsüyle ejderha sahnesi. Başta gördüğümüz ejderha sahnesine benzetim aslında, yani aynı ejderhaya benziyor. Aynı bölgede, aynı gün gibi. Yani muhtemelen prensesin ejderhası bu. Yani haklıysam Daemon, Prenses ve Beyaz Solucan üçlüsünü Hightower'a karşı bir sahne göreceğiz. Bu da belki kral elinin neden geldiğini açıklıyordur. Prenses evden falan mı kaçtılar ejderha kayasına nedir? Tam da böyle Daemon'un eline düşmesi Hightower'ın işine gelmez. Kralı ikna edip almak için oraya gitmiş ve Daemon ile karşı karşıya gelmiş olabilir. Niye kaçmıştır diye soracak olursanız belki evlenmek istememiştir. Bilemiyorum artık. Dizide kitapta olmayan birçok ekleme ve değişim olacağı trailer incelemesinde söylemiştim zaten. Yani görseller falan böyle bir hava veriyordu. Watcher of the Wall belki amcasına yardıma gelmiştir prenses diye tahminde bulunmuş. Belki bu da olabilir. Giriş sahnelerinden sonra asıl fragmana giriş yapıyoruz. Prenses taht salonuna girer ve ilerler, muhtemelen genç hali. Tahta oturan biri var. Ben daha önceki fragmanlarda bunu böyle Viserys falan diye düşünmüşüm ama yayımlanan görsellerle de karşılaştırınca bu kişi Daemon Targaryen belli. Nasıl o tahtta oturdu o da muamma. Normal şartlarda biliyorsun sadece kral ve kral eli tahtta oturabilir. Muhtemelen kaçak falan oturdu. Bu arada sahnedeki sütunlara dikkat ederseniz rölyef heykeller var. Daha geniş açılı sahne arkası görsel yayımlandığından daha net göründü buradakiler. Biz ejderha kafatası beklerken kralların heykelleri süslüyor duvarlar ama onlar da ejderha değil mi zaten? Yani bu durumda Fatih, Aenys, Maegor ve Jaehaerys'i göreceğiz ama en sevilmeyen, ismi bile verilmeyen, daha da önemlisi Jaehaerys'in neredeyse nefret ettiği Maegor'un heykelinin oraya dikilmesi de bilmiyorum yani. Kral Jaehaerys asla bunu yapmaz bence. Bu sebeple ne gerek vardı ki? Koy ejderha işte gitsin. Millet o halini görmek istiyor salonu. Ejderhalar zaten mesaj veriyordu herkese, süs olsun diye koymuyorlardı yani. Biraz da ejderhaları yad etmek için bir çeşit anıt mezar vazifesi görüyordu kanımca.
Artık buna da neyse artık deyip geçeceğiz. Sonra Viserys'in sesini duyuyoruz ve alevlere bakarken kendisini de görüyoruz. Rüya bir anıdan daha gerçekçiydi diyor. Sahne net gösterilmiyor ama hüzünlü bir hava var gibi. Kral devam ediyor. Gürleyen atları duydum. Orman ve koşturan atlar sahnesi görüyoruz. Maalesef yine net gözükmüyor ama pelerini beyaz bir adam var. Demek ki bu kral muhafızı, bu durumda kral ormanda at sürüyor olabilir dedim. Hatta prens iken kralın ölüm haberiyle taht için gidiyordur falan diye böyle bir düşünce kurdum, senaryo kurdum kafamda. Malum varisi en az bir tane kral muhafızı veriliyor. Ama sonraki sahnelerde Cole ve prenses sahnesi var ormanda gece. Bunun üstüne bakınca öndeki süren kişi kadın gibi görünüyor. Uzun upuzun saçları falan vardı. Haliyle bu yüksek ihtimalle Prenses Rhaenyra ve Cole sahnesi. Kral devam ediyor. Parçalanan kalkanlar ve çarpışan kılıçlar. Turnuva sahnesini farklı şekilde tekrar görüyoruz. Cole bastırıyor görünüyor. Daemon'daki kitaba göre de öyle olması gerekiyor. Sonra prensesi genç haliyle gece bir ormanda görüyoruz. Biri kılıç çekiyor ama ilerleyen sahnede göreceğiz ki bu Rhaenyra ve Cole sahnesi bahsettiğim. Yani kral ormanı diye tahmin ettiğim sahnenin 3 ayrı kesitini sunmuşlar fragmanda. Arkadan cümle gene devam ediyor. Sonra varisimi ilan ettim. Viserys'i tahtında otururken görüyoruz. Sol elini kenara koyuyor ama bıçağa denk geliyor. Belki eli kesecek ya da hatta aslında bir miktar kan var gibi, bu sebeple muhtemelen önceden kesilmiş olabilir. Tahtın kesi el ne demek biliyorsunuz. Aslında bu Rhaenyra ve Aegon için daha uygulansa daha iyi olacak. Yani Viserys zaten ömrünün sonuna gelmiş, kesilse ne olur? Adam eceli hastalanıp öldü gitti yani. Tabi muhtemelen bu dansa işaret etmek açısından falan yaptılar ama yani neyse işte. Sonraki sahnede de bütün ejderhalar bir olarak kükredi diyor ve genç prensesin ejderhasını şehir üstüne uçarken görüyoruz. Ejderha çukuru var sahnede. Viserys olacaklar özetlemiş gözüküyor. Dansı haber ediyor. Bir rüya görmüş ama bir anıdan daha netti diyor. Abimiz ejderha rüyası görmüş bana sorarsınız. Hayırlı uğurlu olsun ilk ejderha rüyamız. Hani bilmem dizide böyle gerçekten işlenecek mi ama muhtemelen işleyecekler. Yani bahsediyor işte. Yani sonunda bir şey gördük yani bu yönde. Arkadan başkentin görüntüsü, ejderha büstü var bir tane obsidiyenden herhalde. Rengi yüzünden Balerion olduğunu tahmin ediyorum. Ya da herhangi bir ejderha olabilir obsidiyen yaptıkları için. İnsanlar etrafta dolanıyor. Şehre gelenler var. Flamalar çok net görünmese de sanırım Targaryen amblemi. Yani kraliyet ailesine ait bir araba. Watcher of the Wall aynı sahnede şemsiyeli bir kadın görmüş. İlginç bir ayrıntı oldu. Daha önce görmemiştik böyle bir şey.
Sonra küçük konseyi görüyoruz. Otto varis sorununu çözmemiz gerekiyor diye bir öneride bulunuyor. Konseyde Otto ve Corlys dışında tek tanıdık kişi babasının sakeliğini yapan prenses var ki bu kitaplara uygun, hep babasının yanında sakelik yapıyordu. Odada bir üstad var ki Daemon karşılaşmasındaki yanında duran adam herhalde o da. Bir de iki tane daha lord var ama kim bilmiyorum. Bir tanesi Lyonel Strong galiba. Bu küçük konsey Robert'ınkinden de daha küçük duruyor. Yani toplasan kaç insan vardı orada? 3-4 tane falan adam var. Kralı saymazsak. Sonra tekrar turnuvayı görüyoruz. Bu sefer yarışmacıların girişi var. Geniş bir plan. Arkadan başka kim hak talep edebilir ki diyen biri var. HBO altyazısında bu kişi de Lyonel Strong ki konsey üyesi zaten. Ve bir süre sonra kral ele olacak Otto'dan sonra. Konsey sahnesinde kel birini göremedim işte. Kendisi keldi. Oynayan oyuncuya da baktım, o da seyrek saçlı. Belki saçlı yapmaya karar vermişlerdir. Sonra yine turnuva gözüküyor. Daemon zırhıyla içeri girer, prenses oturuyordur ve arkadan ikisi konuşmaya devam eder. Otto ilk doğan çocuk der ve Strong da Rhaenyra mı? Daha önce hiçbir kadın tahtta oturmadı diye karşılık verir. Bu sırada da prensesi kocası Laenor ile görüyoruz. Deniz sahili yürüyüşü. İlk sızan görüntülerdendi zaten. Kocası hüzünlü bakıyor kıza, kız da surat vermiyor gibi kafasını çevirmiş başka yöne, suratsız bir hali var. Tabi bu sahnede henüz kocası mı bilmiyorum. Kız pek suratsız göründüğüne göre belki şimdilik nişanlılık dönebilir. Hani böyle istemiyorum der gibi bir tipi var. Yani hani belki kaçmıştır, kayaya gitmiştir, Otto da bu sebeple gelmiştir dedim ya. Bu sahne biraz fikrimi güçlendirdi sanki. Sırası gelmişken açıklamalara göre Velaryon hanesini zenci yapma fikri Martin'in eski fikrinden gelmiş. Ondan ilham almışlar yani, bilmeyenler için. Martin Valeriyalıları oluşturma aşamasında görünüşünü karar verirken siyah tenli falan yapsam mı diye düşünmüş bir ara ama şimdiki haline karar vermiş. Bu siyahlık meselesi de çocukların piştiği için daha belirgini katmışmış. Böyle bir savunma var. Bunda SJV saçmalığı olmadığı bile inandıramaz kimse yani. İkilinin sohbetine üçüncü kişi olarak Corlys giriyor. Görüyoruz kendisini ve kralın varisi var, Daemon Targaryen diyor ve onu gösteriyor sahne. Yine reisin kral toprakları halkına <laughs> ayar çektiği sahne bu. Altın pelerinler hizaya girmiş. Gene trailer'da gördüğümüz sahnelerin başka kesitleri bunlar hep. Ne oluyor da milleti dövüyor bu adam, merak ettim ya. Küçük bir isyan falan mı olacak acaba? Belki. Muhtemelen bit çukuru sahneleri göreceğiz. Kralı görüyoruz ve kızım ile kardeşim arasında seçim yapmayacağım diyor. Kimin arasında yapacaksın abi? Benim aramda mı yapacaksın? İlla seçeceksin varis.
Kardeşini altın pelerinlerin saygı duruşunda, kızını da yanında bir kral muhafızı olan ve Lord kumandanı olan Westerling ile görüyoruz. Prenses bir avluda sanırım şu Cersei'nin harita boyattığı avlu. Yüksek bir yerde duruyor, orada görüyoruz. Aşağıda karşısında biri var. Yüzünü net görmüyorum. Kim bilmiyorum. Sarı kıyafet giymiş. Aşağıda kol falan da var ve diğerleri de böyle sıraya girmiş. Masada da hane simgeleri var sanırım. Aşağıdakilerin flamalarıyla uyuşuyor. Armalar konusunda Arya gibi ilgisiz <laughs> olduğum için kim hangi haneye ait hatırlamıyorum. Aramaya bayağı bir üşendim. Bilen yoruma yazabilir. Bir tek Tarly'lerin armasını tanıdım, o kadar. Kral muhafızı seçimleri mi yapılıyor acaba diye düşündüm. Yarışma gibi duruyor çünkü o masanın üzerindeki şeyleri duruyorlardı ya. Bilmiyorum. Hani kol daha muhafız değil gibi duruyor. Böyle pelerini falan yok. O ilk prensesin özel korunmasıydı. Sonra kral muhafızı olmuştu. Belki budur. Elio ve Linda'nın Twitter hesabı sahneye kitaptan Cole'un özel muhafız oluşu alıntısıyla paylaşmış. Bu durumda buradaki kişiler turnuvada başarı göstermiş şövalyeler. Yine de kral muhafızı yorumundan tamamen vazgeçmiyor. Sonuçta kral tahtta geçtikten sonra turnuva yapılıyor ve işte en iyileri seçiliyor. Arasından sonuçta bir kral muhafızı seçecekler diye düşünüyorum. Yani bu durumda biz Criston Cole'u özel muhafız olarak görmeden doğrudan kral muhafızı atanmış olarak göreceğiz galiba diye düşündüm şu an. Belki olabilir. Çünkü şöyle bir şey var. Hani babası tahta geçti falan, kız kaç yaşında? 8 yaşlarında falan mı varys ilan edildi? Öyle bir şeyler oldu. Yani Cole'la tanıştığında böyle çok küçük bir yaşlıydı. Ama şimdi çok daha büyük bir yaşta gösteriyorlar kızı. Hani o aradaki zaman atlamalarını birleştirmişler diyelim yani. Öyle şöyle yapalım. O yüzden belki özel muhafız kısmını atlayabilirler. Çünkü 10 bölüm var. İlk 10 bölümün 5 bölümü zaten bunların gençlik dönemlerini falan anlatıyormuş. Bu durumda hani yok önce özel muhafız olayım sonra da gideyim de kral muhafızı olayım kısmını es geçmiş olabilirler. Doğrudan kral muhafızına atlamış olabilirler diye düşünüyorum. Neyse, bakacağız artık izlersek. Yukarıda balkonlarda sol tarafta beyaz saçlı mavi elbiseli bir hanımefendimiz var. Kendisi Velaryon'un karısı, Kral Jaehaerys'in torunu Rhaenyra Targaryen, torunu mu telaffuz ediyor bilmiyorum artık. Trailer'da daha önce mavi elbisesiyle görmüştük zaten kendisini. O sahnenin öncesi bu sahnede. Prensin saçları falan da aynı zaten, dikkat ederseniz. Cole öne çıkıyor ve şöyle bir bakış atıyor. Arkadan ejderha kayasını görüyoruz. Sisli bir sahne. Uzun basamakların olduğu kısmı. İki grup birbirine yaklaşıyor. Net görünmüyor ama bizim malum grup bunlar.
Fragman başına görünen iki ejderhanın sahnesi gene görünüyor. Sonra Rhaenyra ablamızı görüyoruz. Kocasına Rhaenyra'nın varisi meydan okumalar içerecek, bıçaklar çekilecek diyor. Arkasından benim sevdiğim kısa saçlı Daemon. Kafada taşla taht salonuna giriyor. Elinde çekice benzer bir şey var. Abisi Ali arası bozuktu kitaplarda. Basamak taşı savaşları falan oluyor ve krallığını ilan ediyordu. Ardından gelip tacını abisine sunup barışıyorlardı. O sahne muhtemelen Westerling dur bakayım dercesine kılıcını çekip önüne dayıyor. Salonda köşede prenses de var, birkaç kişinin arkasında kalmış. Daha sonra Kraliçe Alicent'i genç haliyle, sonra yaşlı haliyle ve Viserys'le birlikte falan görürüz. Arka planda Rhaenyra Viserys'e kral sizsiniz, göreviniz yeni bir eş almak diyor. Ardından Viserys'i tahtına elinde Blackfyre ile oturmuş görüyoruz ki bu sahneye aşinayız. Karşısında meğer bizim Daemon varmış. Yeni bir varise karar verdim diyor. Daemon da senin varisin benim diyor. Biz de içimizden ağla Daemon diyoruz. Gene sisli bir sahne ve ardından ikilinin karşılaşması, Otto ve işte Daemon karşılaşması ve arkadan gene Laenor'un savaş geliyor sözü. Bu sefer Otto'nun yüzünü daha net görüyoruz bu sahnede. Bahsettiğim prenses ve Cole orman sahnesi geliyor buradan sonra. Ve prenses diğer sence beni kraliçe olarak kabul eder mi diyor soruyor Cole'a. Sonra varis ilan edildiği sahne gösteriliyor. Bizim Rhaenyra ablamız kinayeli bir şekilde bir kadın demir tahtta hükümdar olamaz. Çünkü düzen böyledir diyor. Sonra prenses büyüyor. Kraliçe olduğumda yeni bir düzen kuracağım diyor ki aklıma tabii ki hemen Daenerys geldi birçok kişi gibi. O da çarkı yok edecekti. Çarkın kendisi olmuştu dizide. Resmen kaderleri aynı diye foreshadowing göndermişler ki bilen bilir aynı. Gene prenses ve ejderha sürme sahnesi ve arkasından ailenin ejderhaları var diyor biri. Kim diyor? Regio Haratis'miş. O kim hiçbir bilgim yok. Kitaplarda olan biri değil. Herhalde yetersiz görmüşler ki karakter eklemişler. Yani o kadar da karakter vardı ama neyse. Daemon'ın savaş sahnesinde görüyoruz ama heveslenmeyin. Dans daha başlamadı. Videosunda tekrar bahsedeceğim ama basamak taşı savaşı olacak. Bu o sahne belli ki. Bu adam da herhalde orada tanıştığı kişilerden biri olabilir belki, bilmiyorum. Viserys devam ediyor. Onlar bir adamın asla hafife almaması gereken bir güç diyor ejderhalar için. Bu sırada ünlü altın yumurtayı tencerede pişerken görüyoruz arkadaşlar. Tamam, şaka şaka kuluçka getirmişler ama cidden yemek pişirir gibi böyle buharla ısınsın diye kapak <laughs> falan kapatmışlar üstüne.
Kapı açarken görüyoruz herhalde, piştim kıvama geldim diye bakıyorlar herhalde. Sonra Daemon'ı ejderhasıyla görürüz. Sosyalleşiyorlar. Kesinlikle başta gördüğümüz diğer ejderha bu. Boynu solucan gibi uzun çünkü. Sonra ilk aşama nerede olduğunu belli olmayan bir dış sahnemiz var. Bir başka Targaryen ki genç yukarı bakıyor. Kim bu? Yani bu Aemond'un gençliği. Ejderhasını seçtiği sahne ki tek göz olacağı sahne aynı zamanda. Başka kesitler de yayımlanmış bununla ilgili. Twitter'da gördüm. Lirikis mirikisli bir şeyler söylüyor elini uzatıp. Artık Valyria dilinde bir şeyler söylüyor ejderhaya. Yani bu durumda burası Ejderha Kayası sahnesi. Laenor'un cenazesi sonrası buraya gelmişlerdi kısa bir süreliğine. Devasa bir ejderhanın ayağını gördü ki bu da zaten Viserys'in ejderhası Vhagar. Biliyorsunuz yaşayan en büyük ejderha oydu artık dans sırasında en büyük ve en yaşlısı. Balerion kadar büyümüştü. Sonra yanık yüzlü maskeli adam sahnesi tekrar görünüyor. Alicent'i konuşurken görürüz. Rhaenyra hükümdar olursa iktidarına rakip olacak herkesin işini bitirir falan diyor. Bu sırada ikisini birlikte görüyoruz salonda. Ünlü o siyah ve işte yeşil kıyafetleriyle. Sonra konuştuğu kişi arkadan görürüz. Tahminim o ki oğlu Aegon'dur. Aynı başka bir sahne daha gördüm Twitter'da. Gene oğluyla konuşuyor. Aynı Aegon gene galiba. Aynı altın pelerin tezahürat ve ejderha uçuş sahneleri gözüküyor. Niye aynı aynı şeyleri eklemişler anlamadım. Aceleye getirip hata falan yaptılar galiba. Yani aynı sahne 2-3 kere eklemişler. Prensesi görüyoruz. Demir tahtı devralacağım diyor ve sonraki sahnede bir kadın Viserys'in tacına bakıyor. İlk prenses sanmıştım ama Reddit'te biri ayrıntıyı yakalamış. Alicent bu muhtemelen. Sonra Daemon ile bir sahnesini görüyoruz dışarıda. Alicent için benim yolumu tıkayacak falan diyor. Laena'nın cenazesi töreni olduğunu farz edebilirim. Sonra Alicent'i ve hemen arkasında kolle talim yapan yetişkin Aemond'u görürüz. Sonra Otto'nun kalplerimiz bir kalacak sözünü duyuyoruz ve genç Alicent ile prensesi mumlarla dolu bir yerde diz çöküp dua ederken görüyoruz. Yakın oldukları dönem herhalde bir tane sep falandır. O zaman büyük sep yok arkadaşlar. O Cersei'nin patlattı çünkü daha Kral Baelor doğmadı. Sonra sahne değişiyor. Ziyafet sahnesi, ünlü ziyafet sahnelerden biri diyelim. İkisi de birbirinden olabildiğince uzakta duruyor ve Alicent kalplerimiz asla bir değildir diyor arka planda. Sonra Corlys'i savaşta görürüz. Bildiğim kadarıyla dansa gerçek anlamda ikinci sezona geçecekler. Bu yüzden burada gördüğünüz bütün savaş sahneleri basamak taşına ait. Zaten kılık kıyafetler falan aynı adamlarla savaştı. Bizim Rhaenys'i görüyoruz. Üzgün ağlamakta Alicent'ın kulağına kendini hiç demir tahtta hayal ettin mi diye soruyor. Sonra bilmem kaçıncı defa aynı ejderha sahnesi geliyor. Atlı bir şövalye şaha kalkıyor ama yüzü vesaire görünmüyor. Kalkan arması Baratheon.
Arkadan ünlü Velaryon aile girişi sahnesi. Sonra gene aynı savaş. Biri birinin kafasına çekiç çakıyor ki aklıma Hook çekiç geldi. Onu şimdiden görmek hoş olabilirdi ama sonradan Reddit'teki House of Dragons'u bunda paylaşmışlar fotoyu. Şu yüzük yanık adamlardan biri, belki ikisi de olabilir. Başka bir yerde gri deri hastalığına tutulmuş insanlar bunlar diye yorum gördüm. Bu da olabilir haliyle. Bu kafaya çekiç çakan kişinin ismi Krakhas Crabfeeder'mış. Düşman tarafın komutanı Mihirli oluyor kendisi. Aslında çevrede yengeçler olunca oradan uyanmak lazımdı. Yengeç besleyen lakabını bu şekilde aldı bu savaşta kendisi. Daemon'un döndüğünde elinde tuttuğu çekiç onun iki olabilir belki. Aslında taktıkları maske Harpy'nin çocuklarına benziyor. Muhtemelen Game of Thrones'un gönderme yapmak istediler bu şekilde. Watcher bu kişilerin yani hani elinde meşale tutup bakan maskeli kişiyle bu kafayı çekiç çakan kişinin aynı kişi olduğunu yazmış. Birinde saç vardı, diğerinde yoktu. Bu sebeple emin değilim. Ama adam daha fazla yanıp ya da önceden gri hastalığı varsa sonra yandıysa bu hale gelip saçını kaybetmiş de olabilir. Sonra savaş yukarıdan görünüyor, biri milleti yakıyor. Ejderha gözüme çok kırmızı gelmedi ama Daemon'dır herhalde diye düşündüm. Başka kim var ejderha sürebilen o dönem? Hiç olmayan kraliçemiz Rhaenyra de Daemon'un annesinin ejderhasını sürüyordu ama o desem o da olamaz çünkü o ejderha da kırmızı, kızı kraliçe lakabı var zaten. Prenses ejderhası savaşa da katılmış olabilir mi diye düşündüm bir an. Yani ejderha benziyor gibi ama izin verirler mi katılmasına? Kitapta yok böyle bir şey ama hani dizide ekleyebilirler belki dedim. Şüpheliyim. Neyse. Arkadan bir ateş sahnesi, bir kadın bir erkek. Çok emin değilim ama Kral Viserys olabilir. Fragman başındaki alevlere baktığı sahnenin arka kesiti. Yanındaki kadına muhtemel Alicent'e benziyor ki zaten karlı burnuna falan. Aegon'a hamile gibi. O büyük ateşi niye var emin değilim. Sonra işte maskeli yanık adamı elinde meşale görüyoruz, arkasına dönüyor. Sonra gene Daemon ve halkı dövdüğü sahne ve Alicent'ın ünlü Valyria hançerini çekip saldırdığı sahne geliyor. Arkada muhafızlar, Masterling ve Cole var. Kısa bir an Aemond'un kapüşonunu görüyoruz. Nerede ne yapıyor muamma. Ama her ne yapıyorsa bizim deli herhalde gizli görevde biriyle görüşüyor. Adam kim muamma. Gözü çıkarıldığı için annesinin saldırma sahnesi o olduğundan onu görmek anlamlı. Elbette prenses kadını tutuyor böyle. Alicent'e ağlak bir halde işte görev nerede, fedakarlık nerede diyor soruyor. Arada da farklı sahneler gösteriliyor. Daemon ve genç prenses sahnesi, kız bir kolye tutuyor elinde bakıyor ve Daemon onu tutup geri çekiyor. Onun prensese sık sık hediyeler verdiği bilinir. Sonra Daemon'ın solucan ejderhasını görüyoruz. Sonra hançer sahnesine dönüyoruz. Tepeden baktığımızda herkes birbirine girme noktasında. Velaryon tarafı Luke olduğunu düşündüğümüz çocuğu sarmalamış. Alicent'in saldırısından korumaya çalışıyor belli ki.
Sağda bir sarı daha var. Aemond mı yoksa Aegon mu emin değilim ama kol tutuyor onu. Yetişkin birine benziyor ve duruş açısına bakarsak Daemon'ın kendisi olabilir. Eğer öyleyse kol yürek mi yedin <laughs> kardeşim, önüne kesiyorsun onun. Prenses üvey annesine şimdi senin ne olduğunu görüyorlar diyor. Sahne bir ejderhanın yüzünü göstermesiyle bitiyor. Sanırım kendisi Aemond'un sahiplendiği ejderha Vhagar ya da Hagar, nasıl telaffuz ediliyorsa artık. Martin tarafı parlak yeşil gözleri olduğunu söylemişti. O yüzden o şekilde resmediliyor fotoğraflarda, yani resimlerde, artlarda. Onun prensesin ejderhası Syrax olduğunu söyleyen de var. Benzeşiyor yüzü ama göz renkleri falan farklı posterde görünenden. Bilemiyorum yani artık. Fragman bitti ama daha benim paylaşacaklarım bitmedi. Bu konuda biraz fazla geciksem de hiç yoktan iyidir diye düşünüyorum. Aslında çok da geç sayılmaz yani, dizi daha başlamadı neticede. Spoiler bilgi içereceğimi ekstradan söyleyeyim burada. Dizinin genel sezonu hakkında bilgi istemeyen video burada sonlandırsın arkadaşlar. İkinci fragmanı yorumladıktan sonra Instagram'da takip ettiğim diziyle ilgili bir kanal hikayesinde sızıntı bilgi gördüm. Tembel ettim ve paylaşmadım. Ekranda görüyor olmanız lazım şu an. Sezon boyunca olacaklar hakkında bilgiler var. Bütün hepsi değil tabii ki. Sızıntı bilgiler fragmanlarla uyumlu gittiği için doğru olma olasılığı çok yüksek. Yalnız elbette bu sızıntı bilgilerini tekrar ediyorum, olacaklardan hepsinden bahsetmiyor. Bazı önemli kısımlar sadece. Birinci bölümde Harrenhal Konseyi ve taşlandırma turnuvası olacakmış. Açılışın konseyle olacağı Martin tarafından zaten onaylanmıştı. Açıkça belliydi de. Fragmanda da zaten Daemon Cole sahnesini falan gördük, yorumladık yani bunlar olacak falan diye. Tamamdır, o sıkıntı yok. Burada kesin bir onay var zaten. Kitapta Cole Daemon'ı yeniyordu ama turnuva ayrıca Viserys'in tahta çıkışı kutlaması ile ilgiliydi ve Cole'un da ilk kez sahneye çıkışıydı. Yani kısacası yaşlı Jaehaerys'i göreceğiz ki foto yayımlandı. Sonra Viserys'in tahta çıkışı ve bunun kutlaması için turnuva izleyeceğiz. Bu turnuvada da Daemon ve Cole dövüşü olacak. Turnuvanın muhtemelen ilk bölümde karakter tanıtımları için olacağını söylemiştim. O kısımda haklı gibi gözüküyorum. İkinci bölümde Viserys'in karısı ölüyor ve kendisi yeniden evleniyor. Fragmanı gördünüz zaten olayın bahsini. Üçüncü bölümde Daemon'un basamak taşı savaşını göreceğiz ki fragmana gene bunu gördük. Tacıyla falan geldi hatta. Bu sızıntı doğru görünüyor. Dördüncü bölümde yeşiller ve siyahlar diye ayrılma gerçekleşiyor. Demek ki ikinci Aegon'un doğduğunu düşünebiliriz şu ana kadar çoktan. Beşinci bölümde de prenses evleniyormuş. Demek düğün ziyafeti de olabilir. Prensesin giydiği elbise gelinlik gibi duruyor dediğim kısım doğruymuş. Hani Velaryon hanesinin içine girdiği ziyafet düğün kesitinden. Bundan sonra 10 senelik atlama oluyor. Prensesin ilk oğlu Joffrey doğuyor 6. bölümde. 7. bölümde ise Laena Velaryon'un cenazesi var ve Aemond da kendi ejderhasına biniyor.
Demek ki gözünü kaybettiği sahne ve annelerin kapıştığını gördüğümüz sahne 7. bölüme ait. Zaten ardından da gelen 8. bölüm barış ziyafeti bu kısmı yorumu doğrular nitelikte. Çünkü Viserys milleti bu olay sonrası barışı zorlamıştı. Ama elbette hiçbir şey yaramıyordu ki son fragmanda gördük bu ziyafeti. Ünlü yeşil siyah kıyafetleri giyinmişti. 9. bölümde Viserys ölüyor ve iki tarafta kendini taçlandırıyor. Kuzgunlar Savaşı başlıyor bundan sonra. 10. yani son bölümde de Kuzgunların Savaşı'nı sonlandıran Fırtına Burnu'ndaki Ejderha Savaşı, yani Aemond'un yeğeni Lucerys'i öldürdüğü sahneyi göreceğiz. Bu şekilde de sezon sona erecek. Yani tam olarak Ejderhaların Dansı'nın arefesinde. Ben olsam ikinci sezonun açılış sahnesi Ejderhaların dövüşünü göstererek yapardım. Şöyle baktığımızda güzel bir sezon geliyor gibi görünüyor. Küstürülen hayranları bu sezonda geri kazanabilir HBO. Elbette ki sonraki sezonlarda çığırından çıkarma potansiyelleri her zaman mevcut. Bunun dışında fragman ve sızan bilgilere bakarsak işlenmesi gereken çok fazla olay var ve bu beni birazcık şüpheye düşürüyor. Ne açıdan? Şimdi olayların fazla hızlı ilerlemesi tehlikesi var gibi. Hadi ilk bölüm karakter tanıtımı olduğu için sorun değil, bir saat evreni tanıyacağız, alışacağız falan. Sonrasında büyük hareketler başlıyor. İşte basamak taşı savaşı bile başlı başına tek bir bölümde mi işlenecek yani? Tamam. Öyle muazzam etkisi olan bir olay var diyemem hikayenin geneli ama ne bileyim yani sırf göstermek için işlemeleri de ayıp olur. Artık izleyene kadar geçişleri nasıl yaptıklarını bilemeyeceğiz ama 10 bölümün tüm bunları anlatmak için, yani sırıtmadan anlatmak için az olmasından şüpheleniyorum. Hayırlısı artık. Bu arada şu ana kadar hiç mantarı görmedik, cücemizi koymayacaklar mı acaba diziye? Ayrıca Daemon'ın ilk eşi olan Aeryn'i Lady'yi de göremeyecek miyiz? Fragmanlarda hiç gözükmemesi olmadıkları anlamında tabii ki de gelmiyor ama bilemiyorum. Birazcık şüpheye düştüm. Bu arada siz hangi tarafı destekliyorsunuz? Yeşiller mi, siyahlar mı? Ben ilk siyahlar demiştim. Kitabı okuyunca yeşillerin de kendince haklı bir gerekçesi var diye düşündüm. Ama ikisinden de bir nane olmaz diyerek Velaryon piçi kral olsa daha iyi olur diye karar vermiştim. Dizide ikisini de eğlencesini destekleyebilirim. Sağım solum belli olmaz. Sadece zevkini izleyeceğim. Öyle çok fanatik bir duruma düşmeyi düşünmüyorum. Videomuz burada sona eriyor arkadaşlar. İnşallah genel olarak beğenmişsinizdir. Ufak tefek hatalarım olduysa lütfen affola. Yorum yapmayı, videoyu paylaşmayı ve beğen diye basmayı da lütfen unutmayın. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.